V bir küçüktür V iki olmak üzere hızları V bir, V iki ve V iki eksi V bir olan üç araçla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Hızı V bir olan araç dört T saatte üç A yolunu alıyor. Hızı V bir'de. Buradan formülümüzü hatırlayacak olursak V çarpı T eşittir X. Hız çarpı zaman eşittir yol. Hızımız V bir çarpı zamanımız dört T. Yolumuz ise üç A. Birinci araç için denklemimizi kurduk. İkinci araçta V iki eksi V bir olan araç iki T saatte üç B yolunu. Hızımız V iki eksi V bir parantez içinde çarpı zamanımız iki T eşittir yolumuz üç B. Buradan hızı V iki olan aracın T saatte aldığı yol. Bizden istenen şey şu. Hızımız V iki çarpı T eşittir B yolu. V iki çarpı T'yi soruyor. Buradan verilen iki denklemi ile ilgili işlem yapacak olursak dağıtalım. iki T çarpı V iki eksi iki T çarpı V bir eşittir üç B. Diğer denklemimizi yazacak olursak dört T çarpı V bir eşittir üç A. Yukarıdaki denklemi iki ile genişletecek olursak eğer dört daha sonra ta-, taraf tarafa toplayacak olursak iki çarpı iki T ve dört T ve iki olur. Buradan iki çarpı eksi iki T V bir dört eksi dört T V bir olur. Bu ifade bu ifadeye götürür. Eşittir iki çarpı üç B altı B artı aşağıda üç A sayımız var. Ve bizden istenen T çarpı V iki. Buradan da görüldüğü, görüldüğü üzere V iki çarpı T. Buradaki katsayı olan dördü diğer tarafa atacak olursak T çarpı V iki eşittir. Her tarafı üç parantezine alalım. iki B artı A bölü dördü bu tarafa atmıştık bölüm durumunda bu şekilde geldi. Yani zaman çarpı hız eşittir yol. Bizden istenen zaten hangi, e, aldığı yol hangi şıkta verilmiştir diye sormuş. D şıkkında verilmiş.